Bekle beni, bekle, bomba atayım oraya. Dur.
Hadi.
Zırh yok bunun.
Üçlü. Arkanı geldi.
on sekiz yedi şuraya kaçtı. Geliyor. Burada. O bayağı low. Öldü. Sıkıyorlar, evet sıkıyorlar. Biri aşağı düştü burada. Bende biri, biri bende low.
Geldim.
Zırh basıyorum. Basamıyorum. Zırhım yok. Geldi geldi burada.
Adam bende.
Low bayağı low, bayağı low. Bir öldü. Başka sıkıyor bana.
Bak.
Gelsene, gel buraya. Bende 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 gel. Zırhı yok, zırhı yok.
Başka da geldi.
Amına.
<laughs>
Ben Wraith oyna, senin amını yalayacağım.
Bir tane düştü.
Öldü bu da. Biri daha var, zırh basıyor. Thermite yedi.
Nerede? Orada mı?
Aha. İçeride dur, bomba açacağım, bomba açacağım. Helal.
Öldü kanka, bombam öldü amına.
<laughs> Arkada adam var, kaç. Arkada adam var, kaç. Helal.
Ağzına sıçtım onun. Ya amına koyayım, bunlar kim ya? Lifeline'lar Revenant var. Helal. Kapıyı kapattım. Kaçamıyor, kaçamıyor. Girdi, içeri girdi. Kapıyı tutuyorum, geçemez.
Amına.
Bir tane düştü burada. Ha, kapıyı kırıyor burada. Şey var, Winchester vardı. Helal. Bir tane daha geldi arkan. Başkası da sıkıyordu oradan.
Anasını ama o zaman.
Dışarıdan uzaktan bir tane daha şerefsiz evladı sıkıyor.
Zırhı yok onun, zırhı yok onun. Helal.
Yedi burada. Help.
Geldim abi. Abi charge'lı şey çok vuruyor abi. Biri üstte.
Düşürdüm buradaki tane.
Üstte.
Die.
Bana sıkıyor bak üstten, gördün mü?
Gördüm. Nasıl hiç ben tutmuyor.
Zırhı yok. Zırhı yok, zırhı yok, vur şunu.
Evet.
Öldü.
Kaç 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 kaç.
Öldü öldü.
Şu
Şunun zırhı yok.
Zırh basmak için kaçtım. Bekle.
Gel burada burada low.
Diğer takım da geldi lan galiba.
Aga low low, ikisi de low. Amına koyayım ya. İkisi de low abi. Şu da low, bu da bu da bu da. Burada burada. Zırh basıyor, zırh basıyor burada. Helal. Abi çık önümden Allah aşkına, çık artık.
Var. Oğlum onlar oğlum üç farklı takım bize sıkıyor. Bu ne lan?
Aga ben on beş kere sana sıktım dibimdesin diye. Amına Öldü bu.
Bir can, bir can, bu bir can. Helal be.
Öldü bu. I'm a bullet.
I need more bullets! I need more bullets! I need more bullets!
Hayır tutsana beni. Amına koyayım.
Mermi kalmadı dur.
Bak hala tutuyor. Oğlum kaldırsana lan beni.
Mermi kalmadı mermi. Mermi aldım.
<laughs> Ya beni kaldır da bari fulleneyim. Adamlar gelecek şimdi amına koyayım.
Mermi almadım diyorum hala ne diyor amına yalan.
<laughs> Yarayacaklar.
Mermi diyorum şey yok. Bende bende bende. Zırhı yok. Ananın amı.
Geldi adam. Of yeter be. Kanka merdiven gel.
Five minutes on my place. On you, run. Nice.
O da başkası.
Ananın amı ama da bas. <laughs>
Armor yok içeride.
Öldüler gel gel gel.
Arkam, arkam sıkıyor arkam.
Dört parti attım. Bende bende orospu şu. Düştü.
Evet.
Düştü biri. Helal. Abi bacısını sikeyim. Hemlock'un bu niye vurmuyor lan?
Benden pozu aldınız mı? Arkadaşlar şu anda salonlar kapalı. Aa,
Life'ın canı.
Öldü. Diğeri üste çıktı.
Adam atladı. Bir canavar.
Öldü. Zırh yok.
Ver ver ver. Yukarıda aşağıda.
Düştü. Aa yedi biri.
Sana zıpladı, sana zıpladı.
Düştü. Tepemde tepemde yakın yakın şuna vursana.
Araba araba. Ölme ölme.
Abi şuna vur Allah aşkına vur şuna ya.
Eliminate the enemy. Target here.
Vur şuna. Diğeri de gelecek şimdi. Arkanda diğeri galiba. Yo değil.
Bir canım ya.
Vur abi şuna vur amına koyayım vur. Ha.
Buraya. Bir canı var. Bir canı var lan bunun.
Düştü biri. Düştü düştü düştü.
Geldi.
Düştü.
Göçüp gider bilmezler. Feri kaçmış iki göz, birbirine sarılmış iki titrek dudaktan ibaret suratım. Yardım çağ-